Selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Teşekkür ederim, ben de çok iyiyim. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber YIKIM LORDUNU 5 level yapacağız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi etkinlik gelmişti, taraftar etkinliği gelmişti arkadaşlar. Onu biz tamamladık bu arada. Şöyle sıramız 122. sırada bitirdik. Yaklaşık olarak arkadaşlar 263.160 taraftar kastım. Fakat şu an hala devam ediyor. 1 saat 47 dakikası var. Yani 25 elmas alıp bitireceğiz büyük ihtimalle etkinliği. 1 saat 46 dakikası kalmış. 263.000 taraftar kastım. Buradaki ödülünü hepsini aldım arkadaşlar. 1.554.000 altınımız var şu anda. Bir YIKIM LORDUNU seçip onu bir 5 level yapalım arkadaşlar. Şöyle. Evet, YIKIM LORDUMUZU 5 level yapıyoruz arkadaşlar. Güzel bir şey olacak bu da. Evet. Evet arkadaşlar, 5 level oldu. Çok iyi oldu bu. Bakalım kaç gücüne gelmiş. 103 gücüne gelmiş arkadaşlar. Şimdi 6. leveli için bir 600 daha kart lazım. 570 tane kart lazım arkadaşlar. Onları da inşallah çıkartacağız yavaş yavaş. Şimdi bunun yeteneklerine bir bakalım. Artı 6 boyut mu? Artı 6 boyut derken. Allah Allah. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Abi nasıl artı 6 boyut? Abi bunları düşünmüşler mi bu adamlar? Hadi arkadaşlar şeyleri düşünmüşler ya. Özellikleri düşünmüşler arkadaşlar. Artı 6 yapmışlar ya 9 boyutu. Şuraya baksanıza. 112, 122, 104, 111. Allah Allah. Çok garip ya. Arkadaşlar bu şeyden dolayı ya büyük ihtimalle. 50 level karakterleri gelecek ya büyük ihtimalle. Ya da bu 7 level 8 level karakterleri gelecek. Şimdi artı 12 zıplama falan olsa, artı 12 boyut falan olsa karakterler kaleye sığmayacak arkadaşlar. Kaleye geçecek, kalenin boyutunu geçecek. Ondan dolayı böyle düşürme eğiliminde bulunmuşlar da. Çok saçma yani şu anda bence. Anlamadım. Çünkü şu artı 9 arkadaşlar, artı 5 de şu zıplama. Vallahi çok saçma olmuş ya. Artı 8 hız. Acaba bunlar çıktı mı şu anda arkadaşlar? Onu bilmiyorum şu an tam olarak da. Hani şu an çıkıyor mu acaba o yetenekler? Ama şu an bence biraz kötü oldu. Karakterlerin güçlerini düşürmüşler arkadaşlar. Gördüğüm üzere. Bakın şimdi YIKIM LORDUNA bakalım şöyle bir. Burada normalde arkadaşlar şey vardı. Artı 9 boyut vardı. Artı 9 zıplama falan vardı. Hani bunların şeylerini 3 birim düşürmüşler. Yani biraz bence arkadaşlar bilmiyorum kötü oldu ya. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda ama. Bakın şu normalde artı 9'du. Artı 5'ti. Şu da artı 3 ya da artı 2 artı 3 olması lazım. Öyle bir şeydi herhalde. Şu da artı 12'ydi. Hep bunu düşünmüşler. Şeyden dolayı işte büyük ihtimalle. Bu 7 level 8 level karakterleri gelecek. Pardon, 7 ve 8 seviye gelecek. Çok büyük olmasın diye karakterler. Ondan dolayı düşürdüler herhalde. Ben de tam bilmiyorum şu anda.
Artı 4 hız. Neyse şu artı 6 hızı bekleyeceğiz arkadaşlar. Artı 6 şutla beraber. Şuna özel güç mü eklesek ya? Şöyle bakalım bir. Ne var ki bunda? Şu an bunun özel gücü yok arkadaşlar. Büyük kale, buzlama, ayna. Bir tane ayna ekleyelim. Şöyle. Büyük kafa var mı? Büyük kafa yok. Bir tane özel ne ekleyebiliriz? Eklenecek özellik var mı? Artı 6 boyut, artı 4, artı 6 boyut, artı 4 boyut ekleyelim. Bakın altında falan da düşmüşler. Altın falan da düşmüş arkadaşlar. Gördünüz mü? Bakın şimdi şuna bakıyoruz. 107, 199, 102, 108. Vallahi arkadaşlar altını falan da düşürmüşler ya. Gerçi o bir bakıma iyi oldu da 20.000 altın istiyordu normalde bizden. Ama bence çok saçma olmuş bu yeni gelen özellik. Ben şu an fark ettim arkadaşlar. Yani girmemiştim oyuna. Ya şu an fark ettim ben. Biraz bence saçma olmuş bunu yapmaları. Ya şimdi şöyle yani bir yükseltiyorlar bir düşürüyorlar falan. Çok saçma hani, anladınız mı? Hani ikilemde bırakıyorlar insanı. Ya şurada normalde artı 12 vardı. İşte artı 9 vardı. Bunları adamlar düşürüyorlar. Bunu da düşürüyorlar. Amaç ne onu anlamadım ben tam olarak. Yani biraz bana göre saçma geliyor bunlar. Ya bu yaptıkları şey. Hani yapacaksanız tek bir şey yapın. Anladınız mı? Hani onun ardından devam edin diye düşünüyorum ben. Hani böyle yapmaları biraz çok saçma olmuş. Hatta bayağı saçma olmuş. Bakın bizim normalde şurada Mystic Panda'nın gücü 113 falandı. 113.8 falandı. Ha bu 112'ye falan düştü. Hani şeyden dolayı yapıyorlar bunu işte dediğim gibi. Yani 7 level 8 level falan gelecek. Ondan dolayı karakterleri düşürüyorlar. Bir düşürüyorlar bir yükseltiyorlar. Hani saçma sapan bir şey arkadaşlar, ben de anlamadım şu anda. YIKIM LORDUNU 5 level yaptık arkadaşlar. 2 milyon 574 bin taraftarımız var. Şöyle bir tane kariyer maçı yapalım arkadaşlar. Şöyle sizlerle 50 tane zümrütümüzü bir alalım bakalım. Ben işte yeni gördüm bu şeyi, özelliği. Güncelleme getirdiler galiba. Bilmiyorum ben tam olarak. Normalde artı 12 boyut falan vardı. Siz de biliyorsunuz. Bunu tamamen değiştirmiş adamlar. Hani güçleri biraz daha düşürmüşler. Bilmiyorum arkadaşlar ya. Vallahi bakalım oyun nereye kadar gidecek. Evet 1-0 yaptı arkadaş. Şöyle 1-1 yaptık arkadaşlar. 2-1 yaptı arkadaş. 3-1 yaptı. Şöyle 3-2 yaptık arkadaşlar. Çok kasıyor ya şu an oyun. Bir dakika.
Evet, 3-3 yaptık arkadaşlar. Şöyle yavaştan bir özel güçlerimizi kullanalım. Şöyle. Çünkü kariyer modu maçı arkadaşlar. Yapabileceğim bir şey yok. Mecburen kullanmak durumunda kalıyoruz. Evet, buz attı şu an. Ah be, özelimiz patladı. 7-5 oldu. Güzel. 8-5 yaptık arkadaşlar. Şöyle bir tane daha buz kullanalım buna. Abi gir. Abi topu vuramadık ya. 9-5 güzel. 4 tane özeli var. 9-6. Güzel. 16 yaptık arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Reis. Şöyle güzel. 11-6 oldu arkadaşlar. Güzel. 12'ye 6 yaptık. Şöyle bir tane daha buz basalım sana. Abi ne kadar saçma sapan şeyler oluyor. <laughs> Abi özelleri kullanamıyorum şu anda arkadaşlar. Farklı gördünüz mü? Şöyle bir dakika şu bildirimi sileyim abi. Güzel. 13'e 8 yaptık. Güzel. 14'e 8 yaptık arkadaşlar. Güzel. 15'e 8 yaptık ve maç aldık büyük ihtimalle. Bu arkadaşın gücüne bakacağım şimdi. Çok kasıyor arkadaşlar ya oyunda, valla inanılmaz kasıyor oyun. Arkadaşın bir gücüne bakalım. 5 levelmiş yani belli şu anda arkadaşlar 5 level oldu. Zıplaması iyi. 110 zıplaması falan var. Şöyle devam et diyelim. Ya ben Mystic Panda'ya şu anda şey koymadım arkadaşlar. Zıplama koymadım. Çünkü zıplama olunca arkadaşlar büyük levelli rakipler geldiği zaman mesela çok fazla gol yiyorsunuz. Şöyle bakın size göstereyim mesela. Ya şu an mesela zıplama yok bende. 6-6 zıplama. Boyut var arkadaşlar şu anda. 112 boyutum var benim. Şu an şu artı 4 boyutu bıraksam 108 boyut. Zıplama eklesek mi acaba ya? 104, 110 zıplama yapsak bunu. Neyse arkadaşlar onu bir ara öyle de deneyeceğim. Hani şu bakın şunlar mesela fix benim. İşte çift gol. Artı bir büyük kafa, bir ayna. Hızın en yüksek olması lazım. Şut var. Boyut var. Yani şu artı 4 boyutu görüyorsunuz ya şunu. İşte bunun yerine bir tane özel koyacağım arkadaşlar ileride. Ya bir özel koyacağım ya da bir tane şey koyacağım onun yerine. Zıplama koyacağım. Hani hepsini deneyeceğim böyle arkadaşlar. Hani hangisine daha iyi oynuyorum, hangisine daha iyi yeniyorum diye. Siz de böyle kombinasyonlar yapın hani karakterinizde. Hani koyun mesela hangisiyle daha iyi oluyorsanız. Hani onu seçin bence. Benim görüşüm.
Arkadaşlar karakterler böyle. Valla bunu yapmaları bence biraz kötü olmuş. Bilmiyorum hani. Artı 8 bunları sürekli yani niye kötü olmuş diyorum. Şimdi belki iyi olmuş olabilir arkadaşlar. Yani anladınız mı? Oyuna belki bir renk geliyor. Renk katıyorlar adamlar ama şimdi önceden bunu artı 12 yapıyorlar. Artı 12 getiriyorlar. Sonra birden düşürüyorlar arkadaşlar. Bunların hepsini düşürüyorlar. Yine karakter güçleri düşüyor. Şimdi bir daha şey gelecek. 7 level 8 level karakterleri gelecek. Yükselecek. Yine düşürecekler falan. Hani anladınız mı? Hani bir şey varmıyor yani. Bir sonuca varmıyor yani oyun. Ya şey olsa anlarım mesela. Böyle 70 level 80 level falan olsa anladınız mı? O zaman anlarım ama şu an 7 level 8 level karakterler gelse oyun yine aynı olacak. Hani karakterlerin sadece şeyleri yükselmiş olacak. Güçleri yükselmiş olacak. Millet bir ton kart harcayacak oyun için. Para harcayacak falan. İşte ne bileyim arkadaşlar bir ton şey var. 2130 elmasımız var. Bu arada maçın oyuncusunu falan da çok şey yapmışlar. Hani mahvetmişler arkadaşlar. Ücretsiz falan. Bir şuna ücretsiz geliyor. O da gerçekten iğrenç bir şey. Arkadaşlar hiç ödül müdül verdiği yok yani. Ödül verse de çöp ödüller arkadaşlar. Sakın kesinlikle oynamayın maçın oyuncusunu. Onu söyleyeyim ben size. Böyle arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Videolar gelmeye devam edecek. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.